Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte sıvılarla ilgili kesir problemleri çözeceğiz. Problemlerim hazır. Hadi bir bakalım, birlikte çözelim. Evet, ilk sorumuzu okuyarak başlayalım. Emine Hanım içinde 4'te 1 litre süt bulunan 16 kutu süt almıştır. Bak, içinde 4'te 1 litre süt bulunan 16 kutu süt almıştır. Emine Hanım'ın aldığı süt kaç litredir? Bak, süt kaç litredir diye sorulmuş. Hadi gelin şu 4'te 1'i bir şekilde gösterelim. Evet, bunun için bir bütün çizdim ve bütünü şu anda 2'ye böldüm. Ama ben kaça bölmeliyim? 4'e. Hemen bölüyorum. 4'e böldük. 4'te 1 litre diyor. Bak, burası 4'te 1. Evet, 4'te 1 litre. Şu taralı kısım 4'te 1'i gösteriyor. Bunlar da 4'te 1'i gösteriyor. Hemen yazalım. 4'te 1 litre. Peki bundan kaç tane almış? 16 tane almış sevgili çocuklar. Peki bir şey daha söyleyeceğim size. Peki şu şeklimizdeki diğer 4'te 1'leri de alsaydı ne kadar almış olurdu? Bak, bu da 4'te 1, bu da, bu da, bu da. 4 tane 4'te 1 alsaydı bu 1 litre yapardı, değil mi? 1 litre yapardı. Peki bize ne soruluyor? 16 tane yarım litre, çeyrek litre. Bu arada hemen söyleyelim. 4'te 1 demek ne demek? Çeyrek demek. Çeyrek. Peki 16 çeyrek kaç tane litre yapar diye sorulmuş. Yani 16 kutuyu eğer biz 4 4, 4'er 4'er gruplamış olsaydık litre litre gruplamış olurduk. O zaman ne yapacağız? 16'yı 4'e böleceğiz, değil mi? Bölelim. 1'in içinde 4 yok. 16'nın içinde 4, 4 kez. 4 kere 4 16, çıkartıyorum 0 0. 4 litreymiş aldığı süt. Yani o zaman A seçeneği. Evet, bir diğer sorumuz. Her birinin içinde 6'da 1 litre sıvı olan şişelerden oluşan 20 kasa bir kamyonete yükleniyor. Bakın burada kasaları görüyorsunuz. Bunlardan kaç tane varmış? 20 tane. Hemen yazalım. 20 kasa. Evet. 20 kasa. Evet. Kamyonete yükleniyor. Bir kasada 18 şişe olduğuna göre bakın burada 18 tane şişe var. 18 şişe. Evet, kontrol edelim. Tam çıksın. 18 şişe olduğuna göre kamyonete yüklenen sıvı toplam kaç litredir? Kamyonete yüklenen sıvı toplam kaç litredir? Peki hemen bir kere daha bakalım. Evet, bunlardan 20 kasa yükleniyor. Her kasada 6'da 1 litre olan 18 şişe ne var? Sıvı var. Güzel. Peki ne soruyor bize? Kamyonete yüklenen sıvı toplam kaç litredir diye sorulmuş. Hadi gelin şu 6'da 1'i bir görelim mi birlikte? Ne yapalım bunun için? Bir bütün çizelim ve bütünü 6 eş parçaya bölelim. Peki bakın bütünü çizdim, 6'ya böldüm ve bir tanesini tarıyorum. Bu şişelerden bir tanesi bu kadar sıvı alıyor sevgili çocuklar. Evet, bir şişe Bir şişenin aldığı sıvı. Aldığı sıvı. Peki o zaman ne diyor? Bir kasada 18 tane şişe varmış. Bir kasada 18 şişe var. Peki bu bir bütünü 1 litreyi alması için kaç şişe gerekiyor? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 şişe sıvı eşittir 1 litre. Peki 18 şişe sıvı kaç litredir? Ne yapacağız? 18'i de 6'ya böleceğiz değil mi? Çünkü 6 şişe 1 litre. Hemen bölelim. 18 bölü 6. Birin içinde 6 yok. 18'in içerisinde 6 3 kez. 3 kere 6 18. 1, 8'den 8 çıkarsa 0. 1'den 1 çıkarsa 0. 3 litre. Bu ne demek biliyor musunuz? 6 bir kasa 3 litreymiş. Hemen yazalım. Evet, işlem görülmemiş. Bir kere de daha bakalım. 1'in içinde 6 yok. 18'in içinde 6 3 kez. 3 kere 6 18 0 0. Bir kasa 3 litreymiş sevgili çocuklar. Onu bulduk. Hemen yazalım. Evet, onu yazdım. Bir kasa 3 litre ise 20 kasa konulacakmış kamyonete. 3 ile de ne yapacağız? 20'yi çarpacağız. 20 ile 3'ü çarpalım. 3 kere 0 0, 3 kere 2 6. 60 litre sıvı konmuş kamyonete. Bakın seçeneklerde B gördük mü? C seçeneği. Yeni sorumuz neymiş? Bakın diyor ki verilen eşitliklerdeki üçgen ve kare doğal sayılarının toplamı kaçtır? Verilen eşitliklerdeki, bak burada eşitlikler verilmiş. Üçgen ve kare doğal sayılarının toplamı kaçtır diyor. 6 litre üçgen yarım litre yapar. 6 litre kaç yarım litre yapar? Nasıl bulacağız? Evet, 1 litre 1 litre eşittir 2 yarım litre değil mi? Yarım litre dedikten sonra 6 litrenin içerisinde kaç tane yarım litre vardır? Hemen onu da şöyle bir ok çıkartıp yapalım üstte. Evet, 6 kere 2'dir değil mi? 6 çarpı 2 o da eşittir 12 yarım litre. Yarım litre. Yani üçgen yerine ne yapacakmışız? 12 yazacağız. Bu, evet, şöyle yapalım. Burası bu üçgen sembolünün yerine kullanacağız bunu. Peki 4 litre kaç çeyrek litre yapar diyor. Hemen ona da bakalım. Evet, hadi bir düşünelim. 1 litrede kaç çeyrek litre var? Bravo size. 4 tane değil mi? 4 çeyrek litre. Peki 4 litrede 4 kere 4 diyeceğiz o zaman. Değil mi? 4 kere 4 16 çeyrek. Çeyrek litre.
Evet, litre. Güzel. Peki bu sembol ne? Kare sembolünün yerine de biz 16 yazacağız. 16. Üçgen yerine 12 yazacaktık. Evet, neyi soruyor? Doğal sayılarının toplamı. Üçgen artı kare eşittir soru işareti. Bizden bu isteniyor. Hemen üçgen yerine ne yazacaktım? Bakıyorum. 12 artı. Peki kare yerine 16. O da eşittir. Hadi zihinden yapalım mı? 10. Önce onlukları toplayalım. 10, 20, sonra büyük birlik 26 ve küçük birlik 28. Evet, ne soruyordu? Toplamını soruyordu. 28'miş. Evet, bulduk. Peki hangi seçenek? Bak, C seçeneği. Hemen işaretledik. Bir diğer soruya geçelim. Bir üretici ürettiği 96 litre kolonyanın önce yarısını, sonra da kalanların üçte birini satıyor. Üreticinin kaç litre kolonyası kalmıştır? Evet, bir üretici ürettiği 96 litre kolonyanın önce yarısını satmış. Yarısını. Peki sonra da kalanın üçte birini satmış. Üreticinin kaç litre kolonyası kalmıştır diye sorulmuş. Evet, hadi gelin bakalım ne yapalım önce? 96 litrenin yarısını bulalım mı? Satmış zaten yarısını. Hadi nasıl bulacağız? 96 bölü 2 diyeceğiz değil mi? 9'un içerisinde 2. Evet, 4 kez. 4 kere 2 8 çıkarıyoruz. 9'dan 8 çıkarsa 1. 6 aşağıya. 16'nın içinde 2 8 kez. 2 kere 8 16 çıkartıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 48 litre ne yapmış? Satılmış. Satılmış. 48'i satıldıysa kalan da 48'dir değil mi? Peki o zaman ne yapacağız şimdi? Kalanının diyor, kalanının üçte birini daha satmışlar. Hadi üçte biri şekilde bir görelim mi? Bir bütün çizelim. Çizdik. Bütünü kaça böleceğiz? 3'e böleceğiz. Peki bölmeden önce bu ne biliyor musunuz? Hepsi 48 litre. 48 litre kalan kolonya bu. Kalan kolonya. Hemen düzeltelim görüntüyü. Yani bu kadarı satılmış, bu kadarı kalmış. Sonra bunu ne yapmışlar biliyor musunuz? Üçte birini daha satmışlar. Bunun üçte biri demek ne demek? Bu bütünü yani 48'i 3'e bölmek demek değil mi? Bölelim. Bak 3'e böldük. Ve birini satmışlar. Şu satılmış sevgili çocuklar. Şuraya yazalım hemen. Satıldı. Peki ne kadarının satıldığını nasıl buluruz? Burada bütünü kaça böldünüz? 3'e. 48'i de 3'e bölmelisiniz. Bölelim. 48 bölü 3. 4'ün içinde 3. Evet, bir kez. 1 kere 3 3 çıkartıyorum. 4'ten 3 çıkarsa 1. 8 aşağıya. 18'in içinde 3. 6 kez. 3 kere 6 18 çıkartıyorum. 0 0. Bulduğumu evet.
Bulduğumu hemen şekle yerleştiriyorum. Bak 3'te 1'i 16 kilogrammış sevgili çocuklar. Buralar hep 16. 16, 16. Burası da 16. Hemen onu da şuraya yazıyorum. Şu alta yazacağım. 16. Görünsün istiyorum. Neyi soruyor? Kalan kolonyayı soruyor. Bak kalan bu satıldığına göre bunlar da kalan. Şurası kalmış. Kalan. Evet. Peki onu nasıl bulacağım şimdi? Kaç litre yaptığını? 2 tane 16. 16 çarpı 2 diyeceğim değil mi? 16 çarpı 2 o da eşittir. Evet. 2 kere 6 12. 2 kere 1 2. 1 de elde 3. 32 litre kolonya kalmış. Kolonya kaldı. Hemen seçeneklere bir bakalım. Evet, bu sorumuz seçeneksiz bir soruymuş. Evet, sorumuzu doğru çözdük. Evet, bir diğer sorumuz 12 litre içinde nokta nokta çeyrek litre vardır cümlesinin boş kalan yere bırakılan yere kaç yazılmalıdır diye sorulmuş. Cümlesinde boş bırakılan yere kaç yazılmalıdır? Evet, 1 litre eşittir kaç çeyrek litre? 4 çeyrek litre değil mi? Çeyrek litre. Evet, peki 12 litre. Evet, 1 litrede 4 çeyrek varsa 12 litrede ne kadar çeyrek vardır? 12 litre. Evet, o da ne yapmamız gerekiyor? 12 ile 4'ü çarpmalıyız değil mi? 12 çarpı 4 o da eşittir. 4 kere 2 8. Evet, 4 kere 1 4. Evet, 48 çeyrek litre. Çeyrek litre. Buraya 48 yazılmalı. Hemen bulduk bakın C seçeneği. Evet, bir diğer sorumuz. Yarım litresi 1 TL 30 kuruş olan elma suyunun 6 litresinin fiyatı aşağıdakilerden hangisidir? Yarım litresi 1 lira 30 kuruşmuş, gördük mü? 6 litresi kaç liradır diye sorulmuş. Peki 6'nın içerisinde 6 litrenin içerisinde kaç yarım litrenin olduğunu düşünerek de yapabiliriz. Ya da bunu biz eğer 1 litre alsaydık ne yapardık, kaç kuruş veririz diye de bu problemi rahatlıkla çözebiliriz değil mi? Bu yarım litrenin fiyatıysa hadi gelin biz bunu 1 litrenin fiyatı ne kadar onun o şekilde bulalım. Yani yarım litre alsaydık 1 TL 30 kuruş verirdik. 1 litre alsaydık ne kadar verirdik? Bundan 2 tane. 2 kere 1 litre 30 kuruş, 1 TL 30 kuruş verirdik. Ne yapacağız o zaman? 1 lira 30 kuruşla 2'yi çarpalım mı?
Çarpmadan önce 1 lira 30 kuruş ne yapar? 1 lira kaç kuruştur? Evet, 1 lira 100 kuruştur. 100 kuruş. 30 kuruş da burada var. 100, 30 daha 130 kuruş. Değil mi? Peki 130 kuruşu eğer 2 ile çarparsam 1 litrenin fiyatını bulur muyum? Evet, 2 kere 130. Bakın 2 kere 0, 0. 1 litrenin fiyatını bulacağız. 2 kere 1, evet. 2 kere 3, 6. 2 kere 1, 2. 260 kuruş. Ne? 1 litresinin fiyatı. Ama bize ne soruluyor? 1 litrenin fiyatı 260 kuruştu. 6 litresi soruluyor. O zaman ne yapacağız? 6 ile 260'ı çarpacağız değil mi? Hadi çarpalım. Evet, işlemim hazır. Bakın 6 kere 0, 0. 6 kere 6, 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 6 kere 2, 12. 3 daha 15. Evet, 1560 kuruş yaptı. Peki 1560 kuruş kaç lira kaç kuruştur? Nasıl bulacağız? Evet, 100 kuruş 100 kuruş ayırırsak, çünkü 100 kuruş 1 TL yapar. O zaman ne yapacağız? Hemen şuraya da onu da yazalım. Hemen 1560'ı 100'e böleceğiz. Yapalım. İşlemim hazır. 1'in içinde 100 yok. Evet, 15'in içinde yok. 156'nın içinde bir kere. Evet, 6'dan 0 çıkarsa 6, 5'ten 0 çıkarsa 5, 1'den 1 çıkarsa 0. Bu 0 yanına. 560'ın içerisinde 105 kez. Evet, hemen işlemi yapalım. 0, 6, 0, 60 kuruş bu TL. Evet, cevabımız 15 TL 60 kuruş, yani B seçeneği. Evet sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.